Edasu niye buraya geldik? Burası çok korkunç.
Ben de bilmiyorum neden buraya geldik, neden buraya geldik ben de bilmiyorum ki. Bu ne, pandalar falan var burada ya. Ne kadar değişik bir ortamdayız.
Hayır hayır. Güzelim pandaya dokunmaz mısın lütfen? Baksana ne kadar korkmuş güzel pandacık. Canım pandacık.
La vurma!
Oo. Ya severken yanlışlıkla elim kaydı ya.
Ay.
Pandayı nereye koydun? <laughs> Baksana ağzını açıyor bazen pandacık, görüyor musun?
Evet, kesin bu değişik sesler çıkardı. Aa, oturdu.
Ha. Aa, çok tatlı.
<laughs> Isırasın mı geldi yoksa pandayı?
<laughs> Evet, ısırasım geldi. Sana da şöyle uçan tekme atasım geldi.
Ay. Aa!
Aa, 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 bu da ne? Hayır, sevdiğim kız bak.
Sevdiğin kız mı? Bunun ismi ne ki?
Neydi? Neydi? Sevdiğim kızın adını unuttum. Edasu sen sihirli güçlerinin adını hatırlayabilirsin bu kızın.
Dur dur hatırlayacağım hatırlayacağım. Böyle kızıl saçlı. Ee, bu kız kafede gördüm ben bunu en son. Bu Esra, Esra.
Hayır olamaz Esra, benim canım aşkım, ne oldu sana? Hapse atmışlar Esra'yı, şuna bak.
İnanmıyorum. Ya ama bu bana biraz tuhaf geldi ya. Sanki biraz tuhaf durmuyor mu Esra? Bilmiyorum.
Hayır, benim sevgilim her zaman çok güzel ve çok bakımlı ve çok güzeldir. Senin gibi pislik varoş değildir.
Ya benim ne varoşluğum var ya. Bu kadın, bu kadın yani bildiğin. Baksana yirmi beş yaşında duruyor.
Hayır, o Esra benim en sevdiğim sevgilim. Hadi gel gidiyoruz, onu kurtaracağız bu hapishaneden.
Tamam. Allah.
Hemen şöyle silahlarımızı alalım şöylemesine. Tamam. Geliyorum Esra. Olamaz ya. İğrenç yaratığın ağzının içine girmek zorundayız şimdi.
Hadi gir, biraz yavaş gir, ne olur ne olmaz.
Of, iyi, iğrenç ya.
Allah.
Ne olamaz. Baksana, yaratığın ağzının içinde bir sürü pislik yaratık var.
Evet ya, of, ne değişik yere geldik ya. Bu ne, televizyon mu yutmuş bir sürü?
Televizyon yutmuş, mikser yutmuş, kahve makinesi yutmuş, çamaşır, aa, lav yutmuş.
Mal düşme.
Bak, lavda yanıyorum. Lavda yanıyorum, yandım anam yanıyorum.
O onun mi midesiydi.
Ya of, sallama ya, bildiğin lav işte. Ya şuradaki pi- kaslı pislik minyonları da eli, elimine edelim de şöyle. Heh, tamamdır. Sen nereye gittin?
Ben uzaklardayım.
Ya niye o kadar uzağa çok hızlı gidiyorsun? Beni niye beklemiyorsun ya?
Ya sen eziksin çünkü hızlı gelemiyorsun ezik.
Of.
Ağla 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 ağla.
Tamam, ben de geldim en sonunda. Şunları da öldürelim de. Alın bakalım pislikler.
Şu sandıkta anahtar var.
Tamamdır. Bakayım ne varmış. Aa, evet, anahtar. Hadi gel kapıyı açalım.
Onu sen al.
Na, esniyor musun? Ne yapıyorsun Edasu ya? Ş- görevin ortasında uykusu mu gelir insanın?
Ya gelmedi ya, sus. Sus. Geç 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 geç.
Aa Edasu elindeki ne öyle? Gama mı?
<laughs> Evet, renkli.
Tamam, sen şimdi onun gücünü bana bir göster bakayım. Şöyle açıyorum.
Aç.
Açtım.
Hoppa. Bak nasıl patlattım, görüyor musun? Nasıl patlattım.
Oha. Patlatıyor resmen. Dur ben de sana yardımcı olayım bu pompalı tabancayla.
Hoppala.
Tamamdır.
Burası temiz.
Hallettik hepsini. Hayır olamaz.
<laughs>
Hello Malburlar var burada.
Ya bunlar Allah'ım ne tuhaf tipler ya.
Sen de varsa ben de var dedim. Ah, ben az daha bana da vuruyordun.
Özür dilerim, sana vurmak istemedim.
Tamam. Hani çağırdın kızlar neredeler Osman? Biz Caddebostan'dayız, onlar Caddebostan.
Ya ne diyorsun ya mal mal, Allah Allah.
Ne diyormuşum? Normal şarkı söylüyorum ben.
Böyle şeyler söyleyemezsin.
Tamamdır. Aa şuna bak, uzaktan nasıl tatlı tatlı bakıyor ama maalesef ölmek zorundasın kardeşim sen.
Ya bunun nesi tatlı ya, Allah'ın tipsizleri ya. Bunlar bizim düşmanımız ha.
Bak şimdi Edasu, buradan karşıya geçmemiz lazım. Nasıl geçeceğiz?
Benim uçma yeteneğim var, ben geçerim. Sen kendin için bir çözüm düşün.
Ya of, pislik pislik, beni de uçur.
La vurma. Dur.
Kucağına alıp taşıyabiliyor musun beni bir bakayım?
Hayır, alamıyorum.
Şöyle şö- şöyle yatsam.
Yat.
Yatsam da olmuyor. Yatamıyorum ki.
Şu sandığa bak bir.
Bakalım o sanda nelerimiz varmış.
Oo.
Aa, uçma yeteneği, uçma yeteneği.
Hayır, onu tak uç.
Edasu artık
Oo.
sadece sen uçamıyorsun artık. Sen, ben de uçabiliyorum. Hatta seni şöyle havada dövebilirim bak.
Lan git lan git. <laughs>
Bana niye verdin?
Ya ağlama ağlama.
Ağlayacağım şimdi. Çok acıdı. Kurşun soktun resmen mideme. Manyak karı.
Ya sensin manyak ya sen, bak kardeşiz biz, niye bana böyle manyak manyak konuşuyorsun? Niye niye böyle şeyler diyorsun? Bu ne, bu kışlık salça mı?
Bak burada kışlık salça, pul biber, midye. Nam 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 nam.
Ya midye kötü.
Ama çürümüş.
Iy.
Hemen şuradan da böyle gidelim. Buradan da kıyafetlerin üstüne atlayalım.
Ya bu ne?
Tamamdır. Al bakalım sen bunu.
Ya biz günah yapıyoruz ya şu an. Ekmeklerin üstünde dolanmak istemiyorum.
Ama ama Edasu, bu ekmekler İsrail malıymış. Bu pastalar da.
Öyle miymiş? Allah.
Boykot ürünü. Al bakalım. Bu ne lan böyle sapık herif buraya gelmiş.
Ya bu yaşlı niye burada?
Vur şunu vur.
Allah'ım ölmüyor da. He öldük, işini bitirdik.
Heh. Yaşlı ve sapık yaşına bak. Bomba atarları koruyormuş.
Oo, bunlar ne işimize yarayacak acaba?
Boykot edeceğiz şimdi İsrail'i. Gel. Kolayı aşağı dökmemiz lazım buradan.
Aa!
Hayır. Geliyorum Edasu kurtarmaya seni.
Nereye geldik?
Geronimo. Lan bu ne böyle, her tarafta yaratık var. Keşke kurtarmaya gelmeseydim seni.
Dur. Bunların işini bitireceğiz, tamam mı? Bitireceğiz. Ha.
Hemen seni kurtarırım. Kurtarıyorum pislik granilerden. Alın pislik graniler. Alın bakalım.
Ay bunlar çok hızlı yürüyorlar.
Olamaz. Gulyabaniler bile var burada. Ne yapacağım? Aa! Eda Mal neredesin?
Ben yukarıdayım bak, çok hızlı yürüyorlar ya. Bak benim üstüme nasıl geliyorlar görüyor musun?
Havada uçarak kesersin anca. Ben yerdeyim işte.
Hoppa, patlattım onları, patlattım.
Alın bakalım. Hadeslerin de işini bitiriyorum. Hadeslerin de işini bitiriyorum. Merak etme, seni koruyorum güzel kardeşim, kız kardeşimin gelinliği şehrinin flörtüsü.
<laughs> Ne, neler diyorsun öyle? Hadeslerin işini de bitirdik. Ya niye Selena yok peki? Ben Selena'yı daha çok seviyorum.
Çünkü Selena iyi. Burada Selena'yı dövemeyiz, tamam mı?
Ha, haklısın ya.
Aa işte sevgilim, sevgilim. Dur kurtaracağım seni, merak etme.
Kapı.
Aç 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 aç. Aha işte açtım.
E, la bu gerçek değil.
Olamaz. Bu da ne? Hayır bu fotoğrafmış, bak arkası yok.
Evet ya, maket koymuşlar Esra'yı. Hayır Esra başka yerde. Yine abimi sevdiceğini kurtar. La.
Madem Esra yok, sen burada tıkılı kalacaksın. Beni kandırdın çünkü oraya koydun fotoğrafla.
Ya beni niye şey yapıyorsun? Ben kandırmadım ki.
Kandırdın işte, kandırdın. Bundan sonra sana burada ceza vereceğim.
La abi aç kapıyı.
Tamam tamam açıyorum. Esra'yı gerçekten kurtarmaya bana yardım etmen lazım. Artık Esra gerçekten neredeyse onu bulmaya, bulmaya yardım et bana, tamam mı?
Tamam edeceğiz. Aç kapıyı gardiyan.
Tamam çıktın sonuçta, boş yapma.
Tamam.
Arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.